Bayram sonrası İstanbul başta olmak üzere pek çok kentte gece hayatı hareketlilik kazandı. Ve nerede hareket, orada bereket. İzel, başkalarının barlarında dirsek çürütmekten, ses eskitmektense kendi barımı açarım demiş ve bir bar açmış Kadıköy yakasında. Kendin pişir kendin ye. Pardon, kendin söyle kendin kazan sistemiyle açtığı barında İzel ilk geceden seyirci ve hasılat rekoru kırarken bir gece içinde giydiği her biri birbirinden seksi üç kostümüyle de göz kamaştırdı. Gecede her şey iyi hoştu da ah bir de şu kavga çıkmasa. Bir grup müşteriyle gazeteciler birbirine girince barda başlayan tartışma sokakta da sürdü.
Ya adam beni dışarı çağırıyor ya. Ya sen ben ne yaptım ya ben ne yaptım? I feel good.